Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 8 Şubat 2021 Pazartesi saat 22.05. 9 Şubat'taki yabancıların ilk programı olan Vaal Güney Afrika yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız ve siz yarışseverler paylaştığım videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Dileyen yarışseverler görseldeki işlemi yaparak kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirler. Şimdi işimize dönelim. Vaal Güney Afrika yarış günü 7 koşudan oluşmakta. İlk olarak 7'li plase oynayacak yarışseverler için 7'li plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. 7'li plase 1. koşu ile 14.05'te başlıyor. Şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe 1800 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben 7'li plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere alternatif tek önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarışseverler ise rakibi konumda çıkacak olan bir safkanı daha aktaracağım. Dediğim gibi alternatif tekim 109 handikap puanı bulunan 1 numaralı Tri Tumbo diyorum. Bu safkan küçük veya misli kuponlarda alternatif tek olarak değerlendirilebilir. Geniş oynayacak yarışseverler ise rakibi konumda çıkacak olan 108 handikap puanı bulunan 6 numaralı Balit Shoes'u tüm yarışseverlere öneriyorum. 7'li plasenin başlangıç ayında 1 numaralı safkan alternatif tek, geniş oynayacak yarışseverler için ise 6 numaralı safkan kuponlarında bulundurmaları yeterli olacaktır. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere sunacağım. Altılı ganyan ikinci koşu ile 14.35'te başlıyor. Maiden dişi 3 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1600 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Altılı ganyanın başlangıç ayında ben yarışseverlere 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 78 handikap puanında bulunan 1 numaralı Ayran diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan ise 73 handikap puanı bulunan 3 numaralı Mavi diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 75 handikap puanı bulunan 2 numaralı Electric Boots diyorum. Tuttuğum son safkan ise 9 numaralı Good You'yu tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında bu önerdiğim 4 safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde ise Maiden dışı 3 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1600 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında da yarışseverlere 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan ise 7 numaralı Bill of Bliss diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan ilk yarışına çıkacak olan 11 numaralı Shuraku diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 74 handikap puanı bulunan 1 numaralı Rosa Prima diyorum. Tuttuğum son safkan ise 60 handikap puanı bulunan 2 numaralı Rickle Dance'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında bu önerdiğim 4 safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçtiğimizde ise Maiden 3 ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe 2400 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben bu yarışta sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden 5 safkan önerisinde bulundum. Önereceğim ilk safkan 65 handikap puanı bulunan 8 numaralı Masaken diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 63 handikap puanı bulunan 2 numaralı Ball Rolling diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 62 handikap puanı bulunan 4 numaralı Royal Seek diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan 54 handikap puanı bulunan 10 numaralı Missionaria'da diyorum. Tuttuğum son safkan ise 55 handikap puanı bulunan 7 numaralı Royal Mazarini tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında bu önerdiğim 5 safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı dişi 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın 4. ayağında yarışseverlere 3 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 93 handikap puanı bulunan 4 numaralı Latians Angel diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 90 handikap puanı bulunan 6 numaralı Invisible diyorum. Tuttuğum son safkan ise 95 handikap puanı bulunan 3 numaralı Queria Ferrari'yi tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında bu önerdiğim 3 safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geçtiğimizde ise şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın tabela ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. 108 handikap puanı bulunan 3 numaralı Mill Queen'i tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında 108 handikap puanı bulunan 3 numaralı Mill Queen tek. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise şartlı dişi 3 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1100 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın son ayağında yarışseverlere 3 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 116 handikap puanı bulunan 1 numaralı Golden Bella diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan 97 handikap puanı bulunan 6 numaralı Risk Taker diyorum. Tuttuğum son safkan ise 101 handikap puanı bulunan 4 numaralı Before the Dawn'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında bu önerdiğim 3 safkan yeterli olacaktır. Vaal Güney Afrika yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım.
Altılı ganyan kupon bedeli 36 TL'dir. Tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak 5 saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.